Asel Elif'le parka geldik, sallanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Beni çok hızlı sallanıyor. Havaya kadar gönder diyor. Düşecek haberi yok şaşkın çocuk. Asel Elif düşme babacım. Sıkı tut, düşme babacım, dikkat et.
Tutamayacağım baba ya, tutamayacağım.
Babacım düşersin bak, tutun. Şımarık çocuk bak, hiç baba sözü dinliyor mu? Tutun. Soğuk havada bizi parka getirdi. Hava çok soğuk.
Annem de işe gitti. Kardeşimle birlikte geldik.
Annen işe mi gitti?
Kardeşim teyzem de. Gördüğünüz gibi.
Şaşkın şımarık çocuk. Asel Elif bırakma elini, düşersin Asel Elif. Elini bırakma, düşersin Asel Elif.
Salla beni baba.
Şaşkın çocuk, elini tutmazsan bak bırak, sallamayacağım. Tut çabuk demirleri.
Tamam tuttum.
Şaşkın çocuk. Elini üşüyor değil mi? O yüzden tutmuyorsun.
Hadi baba salla ya.
Tamam hadi. Hadi Asel kaymaya geçelim biraz da babacığım.
Tamam.
Düşme. Düşme sakın, dikkat et şaşkın çocuk. Hangisinden kayacaksın? Limon mu elma mı?
Baba ben limondan kayayım.
Limondan mı kayacaksın? Hadi gel. Sakın düşme bak. Gel. Asel.
Hadi
Asel Elif kandırdın mı beni? Hangisine geçiyorsun? Hangisine geçiyorsun?
sıradaki sesine geçiyorum. Nazik nazik.
En büyük yeşile mi geçiyorsun? Şaşkın çocuk, beni kandırdın mı? Hadi kay gel.
Sıradaki
Şımarık çocuk, nereye gidiyorsun? Hadi kay artık birinden. Tekrar sarıya gitti bu şımarık çocuk ya. Şaşkın. Hangisine? Beni oynatıyor resmen arkadaşlar. Bak geri yeşile gitti. Hangisinden kayacaksın? Hadi kay artık. Ben çok üşüdüm. Tam buradan geldi kaydı bak. Sarı limondan kayacağım dedi. Bak ta geri buradan geldi, yeşile geldi. Şaşkın çocuk. Hangisinden kayacaksın şimdi?
Bundan.
Yeşil mi? Tamam. Büyük yeşilden mi? Hadi geçiyorum ben oraya. Hadi geçtim büyük yeşile. Asel Elif. Asel Elif yine mi kandırıyorsun beni? Şaşkın çocuk. Hadi kay. Hadi kay. Yeşilden mi kayacaksın?
Evet yeşil.
Tamam hadi kay yeşilden. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben biliyordum sarıdan kayacağını. Şımarık çocuk babasıyla alay geçiyor. Şaşkın çocuk. Hadi.
Baba sen de çık, ben de çıkayım.
Sen üşümedin mi? Burnuna baksana, kıpkırmızı olmuş burnun.
Üşümedim. Baba sarıya kaçıyorum.
Sarıdan mı kayacaksın? Hadi kay. Bak bak şimdi beni kandıramazsın işte. Hadi kay. Düşecek, düşecek şımarık çocuk. Düşme. Hadi kay gel.
Şımarık çocuk. Kaydın mı? Hangisinden kayacaksın? Parkı boş buldu. İstediğinden kayıyor, istediğinde sallanıyor. Hangisinden kayacaksın şımarık çocuk? Söyle bakalım.
Baba hiç çocuk kalmamış parkta.
Şaşkın, sabahtan beri hiç çocuk yok zaten. Güneş var ama hava soğuk yine de Asel Elif hala kayma derdinde. Hadi kay artık. Kay gidelim artık hadi.
Hayır gitmeyin.
Asel hadi gidelim artık.
Nanik nanik.
Babaya nannik yapılmaz. Hadi gitmemiz lazım artık, yürü.
Nanik nanik.
Bak şımarık çocuk nereye kayboldu? Ta oradan çıktı. Geri sallanmaya geçti ya şımarık çocuk. Hadi gidelim, üşüdüm ben diyorum, sen hala sallanma derdindesin. Hiç söz dinlemiyorsun, şımarık seni. Hadi salla kendini. Geri salıncağa geldi. Gitti kaydı orada. Şimdi geri salıncağa geldi.
Ana.
Eve bir sürü maymun gelmiş. Şunlara bir bakın arkadaşlar. Beni görecekler. Bir sürü gelmişler. Kaçak maymunların hepsi buraya gelmiş. Benim hemen Asel'i bulmam lazım. Asel Elif neredesin? Hemen onu bulmam lazım. Şunlara bir bakın, şunlara bakın, hareketlere bakın. Nasıl hareket ediyorlar? Kaçak maymunların hepsi bizim eve mi gelmiş? Nereden girdi bunlar? Hemen Asel Elif'e sormam lazım. Cadı abla mı getirdi bunları? Ne yaptı anlamadım ki. Şunlara bir bakın. Hemen Asel Elif'le bulmam lazım bir.
Baba.
Babacım bir dakika. Asel Elif, Asel Elif, Asel Elif.
Ne oldu baba?
Babacım çok kötü bir haberim var sana.
Ne?
Çok kötü bir şeyler oldu.
Ne oldu?
Çok kötü şeyler oldu Asel Elif. Çok kötü şeyler.
Ne oldu baba?
Nasıl kurtulacağız biz bundan? Bizim bundan acil kurtulmamız lazım.
Biraz.
Çok kötü bir şey oldu, söyleyemiyorum şu an.
Söyle baba ya.
Arkadaşlar söylemeyin, heyecanlandırıyorum Asel Elif'i. Çok kötü şeyler oldu. Babacım, evimize kim geldi biliyor musun?
Baba cadı abla mı?
Cadı abla değil.
Panda mı?
Panda da değil. O tatlı bir şey.
Ama yoksa uzaylılar mı?
Uzaylılar da değil.
Ne?
Babacım, evimize sürpriz misafirler geldi. Bir sürüler. Bir sürüler. Nasıl gönder? Senin haberin var mı bunun?
Arkadaşlarım mı geldi?
Arkadaşların olsa ben tanırdım değil. Sen mi getirdin bunları?
Ben getirmedim. Ben burada oyun oynuyordum bebeklerle.
Eve kimseyi aldın mı sen bugün?
Almadım. Sadece arkadaşlarımı aldım.
Peki dış kapıyı hiç açtın mı bugün?
Açma.
Açtın mı?
Aç. Arkadaşlarım gelince açık unutuyordum. Arkadaşımın birisi açık unutma Asel Elif dedi.
O zaman kesin bunlar bizim evin kapısından girdiler.
Giymediler baba.
Asel?
Ördük.
Asel, Rıfkı nerede? Kaçtı mı? Rıfkı da yok. Rıfkı yok evimizde. Bir sürü misafirler var.
Korkmuş olabilir.
Ay, söyleyeyim mi kimin geldiğini?
Kim?
Babacığım, bu kaçak maymunların hepsi bizim eve gelmişler. Hepsi bizim evdeler. Çocuğum bayılma, bayılma çocuğum. Bayılma çocuğum. Bizim bunları göndermemiz lazım. Hemen bayılıyorsun. Hemen bayılıyorsun. Kalk çabuk çabuk çabuk. Biz bunları nasıl göndereceğiz şimdi evden arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi? Babacığım bizim bunları göndermemiz lazım. Çok acil. Evde maymunları ne yapacağız? Bak Rıfkı da korkmuş kaçmış herhalde. Seni şaşkın Rıfkı, niye kaçıyorsun evden? Rıfkı'ya kalsa evi komple maymunlara verip gidecek. E biz nerede yaşayacağız o zaman?
Evet. <laughs> Sonuçta ailesi var.
Asil Kadir, bir sürü kaçak maymun gelmiş babacığım, bir sürü kaçak maymunlar gelmiş. Ne yapacağız? Bizim hemen bir plan yapmamız lazım.
Evet. Karşımı kurtaralım, bizi kurtaralım yani.
Hı hı. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun Asel Elif?
Bilmiyorum. Evimizi yıkacaklar ta.
Biz ne yapalım? Gel pencereyi açalım, pencereden çıkıp gitsinler. Çok güzel fikir.
Baba benim aklımda bir fikir var ama çok güzel.
Ne fikri?
Bir onları şaka yapalım, abur cubur koyalım. Ondan sonra abur cuburlardan sanıp ondan sonra bir ona gizlice bağlayalım.
Bağlarız, ondan sonra pencereden çıkar giderler. Hadi gel, pencereyi açma zamanı.
Pencereden
Atlar giderler.
şey yapacağız. Onları bırakacağız, serbest bırakacağız. Atlayıp gidecekler.
Arkadaşlar şu pencereyi hemen açtım biraz. Açtım biraz, gel Asel Elif.
Baba burada da var.
Her yerdeler, her yerdeler. Kaçak maymunların hepsi buraya gelmiş. Gel babacığım. Gel babacığım, şimdi buradan izleyeceğiz bakalım ne yapacaklar, tamam mı? Ama sessiz olmamız lazım. Bizi fark etmemeleri lazım.
Abur cubur koyalım.
Abur cubur koyarsak hiç gitmezler. Burada bir sürü maymun varmış derler. Şimdi izleyelim.
Bak bir tane vardı. Alıp giderler. Muz koyalım.
Şimdi izleyelim. Şimdi izleyelim bakalım gidiyorlar mı? Arkadaşlar gidiyorlar mı acaba? Korkuyorum, bakamıyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Hala buradalar bu şaşkın maymunlar. Şunlara bakın.
Ya baba ya.
Şunlara bakın arkadaşlar. Evet gidiyorlar. Asel Elif gidiyorlar babacığım.
Baba parfümü de kaçırıyorlar.
Gidiyorlar. Gidiyorlar. Oley.
Parfümü de
Hayır, çek buraya, çek buraya, çek buraya, çek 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 çek. Çek buraya, çek. Çek buraya.
Baba.
Asil Kadir gel buraya, ne yapıyorsun babacığım? Gelin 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 gelin. Hemen kaçın bu tarafa doğru.
Beni
Hemen kaçın, onlar gidiyorlar. Hemen kaçın buraya.
yakalıyorlar.
Hemen kaçın. Hemen kaçın, tuttum ikinizi de. Kaçın kaçın kaçın.